Uf, ne yağdı be?
Bismillah.
Hicabi.
Hocam.
Oğlum şemsiyeni açmışsın, önüne bakmıyorsun ya.
Hocam iyi denk geldik ha. Ben de soru soracaktım size.
Allah Allah. Ne güzel denk geldik değil mi Hicabi? Sor.
Hocam, şimdi dünyamız dönüyor ya.
Evet.
Ay da dönüyor ya hocam.
Evet.
Galaksimiz de kendi etrafında ve başka galaksiler etrafında dönüyor ya hocam.
Maşallah Hicabi, sen bunları nasıl biliyorsun evladım?
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Hocam başka galaksiler de bizim galaksimizin etrafında böyle dönüyor ya hocam.
Ya sabır. Evet Hicabi dönüyor. Hepsi dönüyor. Hadi sor artık oğlum sorunu.
Hocam peki biz niye dönmüyoruz?
Biz dönmez olur muyuz Hicabi? Biz de dönüyoruz. Ama dönerken birbirimize söylemiyoruz. O yüzden döndüğümüzü anlayamıyoruz. Sen şimdi burada bir dur. Ben bir döneyim, geleyim.
Tamam hocam.
Haydi. Hey Allah'ım, fıkra gibi çocuk ya.
Hicabi,
Halil amca?
niye böyle duruyorsun?
Hocam dedi ki sen burada bekle, ben bir dönüp geleceğim dedi.
Ne zaman dönecek?
Bilmiyorum.
Nereye gitti peki?
Vallahi bilmiyorum.
Allah Allah. O zaman bekle Hicabi. Döneceğim dediyse kesin döner.
Sen niye bekliyorsun Halil amca?